Hepinize merhabalar. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Sonunda büyücü build'ini sizlere paylaşıyorum arkadaşlar. Büyücü build'ini bitirdik. Çok build değiştirdim. Lightning yaptık. Chain Lightning yaptık. En sonunda Lightning Spear'a geri döndük arkadaşlar. Hepsini denedim. Bu build mükemmel bir build oldu. Sizlere bu build'in tüm kombosunu anlatacağım. Mantığını anlatacağım ve nerede, ne için, neden bu özelliği kullanıyoruz onları anlatacağım sizlere arkadaşlar. Ondan öncelikle hemen şuradan bir pit 120'ye girelim. Sizlere bu build'in hasarını göstereyim. Bu arada cehennem ordularını çok rahat bir şekilde dönersiniz. 7. kademeyi çekirdek çitleyerek 8. kademeyi de yanında kola cips yiyerek dönersiniz yani. O kadar. Ve kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Şimdi seriden hızlı bir şekilde başlayalım. Şöyle hızlıca keselim hocam. Şöyle ilerleyelim, ilerleyelim. Bu arada yarın şey var arkadaşlar. PTR gelecek, açılacak yarın. Sezon 6'yı deneyeceğiz canlı yayında. Sizleri de yarın akşam 8'de canlı yayına beklerim. Beraber sezon 6'ya bakalım. Yeni karakteri de inşallah açabiliriz sezon 6'da. Yani PTR'da açabiliriz inşallah. Yeni karakteri de oynamış oluruz. Deneriz, bakarız. Yeni sezona bakacağız. Bir hafta sürüyor ve bir hafta yeni sezona bir bakacağız arkadaşlar sizlerle beraber. Manaya şeyine ihtiyacımız yok. Böyle. Öyle bir zindan geldi ki bu zindanda var ya, mob bulmak da şey yani böyle. Ölüm. Oo, bizim bu örümcekler varmış lan. Hiç dikkat etmedim. Hiç sevmiyorum buradaki örümcekleri. Ya bu örümcekleri sevmiyorum. O kadar kötü zindan geldi. Normalde 1,5 dakikada döndüğüm bu zindanı. Gerçi yine 1,5 dakikaya yakın döndük şimdi de. Boss'umuz. Şu stack olayını yaptırmadığımız müddetçe hallederiz arkadaşlar. Stack olayı geliyor. Şöyle hemen hızlıca.
Ah lan, yedik bir tur. Sonradan geldiğini gördüm ben onu. Şu hortumlar gelmesin.
I need time to
Abi öyle bir şey geldi ki yani. İki stack olduk ha. İnşallah böyle şey yoluna ölmeyiz arkadaşlar. Oh! Ha tamam, erkek çığlıklar attım, kusura bakmayın. Hortum geliyor şimdi.
I'm not ready.
Şu stack olay çok saçma olmuş. Lilith de geliyor. Ya of! Ya arkadaşlar şu stack olay çok saçma ya. Hasbinallah ya.
I cannot.
Gerçekten çok saçma yani.
I'm not ready.
Yemedik şunu. Normalde keseceğim şeyi stack olay yüzünden kesemedim. Bak yine geliyor. Yedim mi ben onu? Gerçekten mi? Interesting ya gerçekten.
I'm not ready.
Şimdi de rüzgar gelecek.
I'm not ready.
2 olduk. Bak yine 2 olduk. Ölürsem sinirlenirim. <laughs> Rüzgar geliyor. Aa, 3 oldu. Bir şey değerse direkt öldüm arkadaşlar bu arada. Hayırlı uğurlu olsun Lilith.
I need time.
Geliyor. Aa, gelme.
I need time to
Ulan tam düştüğü anda hasarımızı vuracağımız anda var ya, yine geliyor. Hah. Bitirdik. Bu kadar. Normalde keserdik de önceki turda Pit'in olayını biliyorsunuz zaten arkadaşlar. Anlatmaya gerek yok. Lan uzun sürdü ya. 3 dakikalık başlangıç 6 dakika oldu ya. Kusura bakmayın. Kusura bakmayın. Bu hep şey olay yüzünden. Stack olay yüzünden. O çok saçma. Ama 120 yapıyoruz. Gördünüz.
Cehennem ordularında dediğim gibi çok rahat yaparsınız. Şimdi hemen sizlere serice anlatayım. Harlequin zaten şu iki zırh biliyorsunuz. Harlequin'le Tyrell'in kudreti. İki tane Uber. İkisi de 200'lük bosslardan düşer ve 100 levellik Duriel ve 100 levellik Andariel'den düşer arkadaşlar. Tamam mı? Eldivene geldik. Eldivende saldırı hızı, kritik vuruş ihtimali, kritik vuruş hasarı, tavlaması, kritik vuruş hasarı ve yıldırım mızrağı şanslı vuruş ihtimali. Tavlaması o. Şimdi şöyle kısaca anlatayım. Yıldırım mızrağı şanslı vuruş ihtimalinin olma sebebi kolyede işte donmuş küre kullandığın zaman patladığında rastgele bir büyü oluşur diyor arkadaşlar. Şimdi bu yıldırım mızrağı da büyü yeteneği olduğu için buradaki şanslı vuruşunu arttırıyoruz ve yıldırım mızrağı ortaya çıkmasını, daha çok yıldırım mızrağı ortaya çıkmasını sağlıyoruz. Okey miyiz? Bu tavlamanın sebebi bu yüzden bu şekilde. Aspekti ise bir bariyere sahipken savunmasız düşmanlara hasar vuruyoruz. Pantolonumuz zeka, can, sıyrılma ihtimali, can. Yine yıldırım mızrağı, şanslı vuruş. Aspektimiz ise en fazla %10 ihtimalle yeteneğin bekleme süresi 2 saniye azaltır. Yetenek kullanım başına bir kez gerçekleşebilir diyor. Yani şu skill ağacımızda ya da yetenek ağacımızdaki yetenekleri kullandığımız zaman ultinin bekleme süresini 2 saniye kısaltıyoruz %10 ihtimalle. SU'yu zaten biliyorsunuz. Kritik vuruş ihtimali ve kritik vuruş hasarı. Bu build tamamen saldırı hızı, kritik vuruş ihtimali, kritik vuruş hasarı build'idir arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Asamız ise kritik vuruş ihtimali, maksimum can, zeka, kritik vuruş hasarı, yıldırım mırza yüzde kaç ihtimalle 2 defa seker. Yine ana yeteneğimiz bu. Aspektimiz yıldırım mırza ile yapılan kritik vuruşlar hedefe en fazla 5 diğer düşmana hasar veren bir yıldırım mırzağı çıkmasına sebep olur diyor. Yani build kritik vuruş ihtimali ve kritik vuruş hasar build olduğu için bu aspekte yıldırım mırzağı ne kadar kritik vuruş yaparsa o kadar çok düşmanlar arasında dolaşıyor, geziyor. O yüzden bu aspekt de önemli. Yüzük, yıldızsız gökler yüzüğü, mana ve kritik vuruş ihtimali, saldırı hızı. Diğer yüzüğümüz yine saldırı hızı, kritik vuruş ihtimali, kritik vuruş hasarı. Yine Yıldırım mırza bekleme süresi azaltma ve kritik vuruş hasarı. Yıldırım mırza bekleme süresi azaltma. Bunun bekleme süresini azaltıyoruz. O yüzden bu var. Kritik vuruş hasarı ver ve donmuş küre hedef bölgesine ulaştığında iki kez patlar diyor arkadaşlar. Aspektimizde. Bu kolyemizde çatlamış kış şamı zaten bu kolyemiz olmazsa olmazımız. Bu build'de güzel bir build. Onu <laughs> öncelikle söyleyeyim. Şimdi sebebini anlattım. Neden kritik vuruş ihtimali, neden şey, onları anlattım. Şimdi sizlere de kombosunu anlatayım. Bu arada şey var arkadaşlar. Hemen çok özür dileyerek. Ben bu build'i bildiğiniz Mekona'yı biliyorsunuzdur zaten. Mekona'nın build'i ile aldım. Ben de ufak bir değişiklik yaptım. Daha iyi olduğunu düşünüyorum. Bu şeyin linkini de aşağıya paylaşırım arkadaşlar. Şöyle ayarlamalarımızı yaptık. Şimdi hemen göstereyim. Ben bu build'de şöyle bir değişiklikler yaptım arkadaşlar. Burada normalde tarraşa kullanılıyor. Ama ben burada yıldızsız gökler yüzüğü kullanıyorum. Çünkü ben Pit 120'de denedim. Tarraşayla boss'a kadar sıkıntı yok. Hep 1,5 dakikada bitiyor ikisi de. Sorun değil. Boss'a vardığımız zaman boss'tayken tarraşayla 10 dakikada kesiyorum boss'u. Yıldızsız gökler yüzüğüyle 5 dakikada kesiyorum. Yani boss kesmek için bu yüzük gerçekten güzel bir yüzük. Çünkü işte burada kaynak harcadığın zaman 3 saniyenin arttırılmış hasar kazandığımız için %50x bu yüzük daha iyi. O yüzden ben bu yüzüğü taktım. Siz bu build'i yaparken ben zaten bunun linkini bırakacağım. Tarraşa yerine yıldızsız gökler yüzüğünü değiştireceksiniz arkadaşlar. Geri kalan her şey aynı zaten. Başka bir farklılık yok. Onu söyleyeyim. Buna da dikkat edersiniz. Şimdi size kombosunu anlatayım. Hemen göstereyim. Videoyu da fazla uzatmayayım. Gerçi 10 dakika olmuş. İyi. Özür dilerim, 12 dakika olmuş. Şimdi arkadaşlar kombosu şöyle. Bizim bu build Yıldırım Mızrağı build'i ve hasarı bu build'den çıkarıyoruz. Yani bu Yıldırım Mızrağı'ndan çıkarıyoruz. Ne kadar çok Yıldırım Mızrağı çıkarırsanız o kadar çok hasar verirsiniz. Peki bu Yıldırım Mızrağı'nı nasıl çok çıkartırız? Bir, şu aspektten alıyoruz. Kritik vuruş yaptığımız zaman fazladan Yıldırım Mızrağı çıkıyor. 2, siz burada donmuş küre kullanırsanız, bakın Yıldırım Mızrağı'nı attım. Donmuş küre kullanırsanız Yıldırım Mızrağı'nın bekleme süresi azalır arkadaşlar. Donmuş küre kullandığınızda Yıldırım Mızrağı'nın bekleme süresi azalır. O yüzden Yıldırım mızrağını atıyorsunuz. Donmuş küreye atıyorsunuz. Yıldırım mızrağını atıyorsunuz. Donmuş küreye atıyorsunuz. Ve sürekli yıldırım mızrağının bekleme süresi sıfırlanıyor ve sıfırlanır sıfırlanmaz sürekli spamlıyorsunuz arkadaşlar yıldırım mızrağını. Tamam mı? Buradaki donmuş kürenin amacı sadece yıldırım mızrağının bekleme süresini azaltmasıdır arkadaşlar. Tabi ekstradan bir de şurada donmuş küre patladığı zaman rastgele bir büyü oluşturur diyor. Onun da sebebini sizlere anlattım. Şanslı vuruşla beraber olduğunu. O şekilde komboyu yapabilirsiniz. Yıldırım mızrağı attınız, donmuş küre attınız. Yıldırım mızrağı attınız, donmuş küre spamladınız. Yıldırım mızrağı attınız, donmuş küre spamladınız. Şimdi bunu daha iyi hale nasıl getirirsiniz onu da açıklayayım sizlere. Harley Quinn'de bekleme süresi azaltma getirin arkadaşlar. Ondan sonra bir de nerede bekleme süresi vardı? Özür diliyorum. Harley Quinn'de olması lazım sadece. Evet. Harley Quinn'de bekleme süresi azaltmayı getirin. Ondan sonra bu kritik vuruş ihtimalini şeyini hasarını iyice yükseltin. 2000 ile %100 yapın. Hani 3'te 3 getirirseniz. Ondan sonra şu froze donmuş küreye bile basmanıza gerek kalmadan şu sürekli sıfırlanır. Şimdi çoklu mobda göstereyim sizlere. Şimdi daha iyi anlayacaksınız. Bakın çoklu mobda sürekli sıfırlanıyor. Yıldırım mızrağı döndükçe sıfırlanıyor. Gördünüz mü? Boss'tayken de işte Frozen kullanarak sıfırlayacaksınız bu yıldırım mızrağını. Olay bu. Mananız kesinlikle bitmez. Yıldızsız gökler yüzüğü olduğu için. Olay bu şekilde arkadaşlar. Kombosu bu şekilde. Bakın artık donmuş küre kullanmıyorum. Basmıyorum bile yeteneğine. Sadece yıldırım mızrağı spamlıyorum. Bu şekilde spamlayarak sürekli yıldırım mızrağı çıkarabilirsiniz arkadaşlar. Ve zaten siz yıldırım mızrağı da kullanınca da donmuş küre de otomatik olarak çıkar. Bu şekilde elimden geldiği kadar net bir şekilde anlattım. Taşları zeka veren taşlar olacak. Mücevheratlarda da zırh veren taşlar olacak. Asanızda ise kritik vuruş hasarı veren taşlar olacak arkadaşlar. Videomuz bu kadardı. Ben bu build linkini aşağıya açıklama kısmına bırakırım. Aynısını yapın arkadaşlar. Sadece şu talar aşağıya çıkarıp yıldızsız gökler yüzüğünü takın. Keyfinize bakın. O kadar. Yani net. Gördünüz zaten. Ben bunu paylaşırım zaten sizlere. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Kendinize çok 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 iyi bakın. Yarın akşam yayına beklerim. Hoşça kalın.